Bu etkinlikte değerli büyüklerimiz, borsa eğitmeni Sayın Sami Sazan.
Bugün benim için şöyle önemli bir gün. Geçen sene bugün 25 Mayıs 2021 benim ilk inovasyon kampına başvuru yaptığım gündü. Ondan sonra bir inovasyon kampına katıldım. Fikri çok beğendim ve başka insanlar yapabiliyorsa bunu evet ben de yapabilirim deyip okulda bu etkinliği yapmaya karar verdik.
Çocuklar diyor işe başladıkları zaman işte 3, 5, 10 senede genel müdür olacaklarını düşünüyorlar. Dedim bak bize tam öyle çocuk lazım. Yani hedefleri büyük olan, kendine güvenen, kendine güvenmeyene hiç kimse güvenmez. Kendinize güveneceksiniz ve çalışacaksınız. Ama çalışmak, başarmak bir amaçsa daha yüksek amaç başarının sürekli ve sürdürülebilir olması.
Aydem Fen Lisesi Girişimcilik Kulübü'ne ve bunun başlangıcı ve fikir babalığını yapan öğrencilerimize, öğretmenlerimize de ben çok teşekkür ediyorum. Tabii girişimcilik dediğimizde, startup dediğimizde, inovatif düşünme dediğimizde, inovatif fikirler dediğimizde artık bunlar bu çağda tabii konuşulan kelimeler. Ama biz sizleri sevgili gençler Aydem Fen Lisesi çatısı altında veyahut diğer okullarımızda bugünün standartlarına ve şartlarına göre değil, 21. yüzyıl becerileriyle donanmış olarak yetiştirmek gibi bir gayemiz var sevgili gençler. Geçen seneki YKS sonuçlarına göre Denizli Türkiye'de 4. il oldu. Yani bunu da ve tüm okullardan katılan öğrencilerime canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah artık sınav da yaklaştı. Girdiğiniz sınavlarda hep başarılı olun. Hayat başarımınız hep yüksek olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
11, bizim 23 oyuncu takım olarak adlandırdığımız takımda bugün ikinci olarak Case Okulu bitiriyor. Kendilerini tebrik ederim. Birinci olmaya hak ettiğini düşündüğümüz takım. Organizasyon tarafından 6, bizim tarafımızdan 18. grup. Herkesi tebrik ediyorum.
Arkadaşlar.